Merhabalar sevgili kahve falı severler. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Benden size kocaman sevgiler ve saygılar sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Tabii ki kanalıma abone olup destek olursanız ve zil bildiriminizin tümü kısmını işaretleyerek videolarımdan, burç yorumlarınızdan ayrı ayrı haberdar olmuş olacaksınız. Desteklerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Bakalım e, kahve falınızda ayrıntılı detaylı olarak bu güzel fincanda neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah beklentilerinizi e, karşılayacak bir fal olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen falımızı bakmaya başlayalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet. Burada arkadaşlar e, sanki çok ayrı gayrı düşünmüş bir konu var. Yani bence iki akraba arasında yaşanıyor. Biri siz, bir de akrabanız. E, çok farklı uç noktalardasınız. Yani ortak e, nokta, ortak yol bir türlü bulunamıyor. Kesinlikle e, ailevi bir problem, sizin ailevi bir sorununuz. E, fakat iki akrabanın arasına sanki kocaman kaya oturmuş gibi arkadaşlar. Yani bu kaya kolay berede bir dağılacak gibi durmuyor. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda sizin hanenizin önüne iri yapılı bir erkek dikelmiş. Yani o tarafa gitmenizi e, engelliyor arkadaşlar. E, ve bu tarafa geçmenizi engelliyor. Ama iki taraf da o kadar zıt ki görüşlerinde, düşüncelerinde çok zıt çıkmışlar arkadaşlar. E, bir uzlaşma sağlanacak ama şu anda değil arkadaşlar. Ve bu uzlaşma e, bu erkek sayesinde olacak sevgili arkadaşlarım. Bu erkek sayesinde bu uzlaşma sağlanacak. Şimdi şöyle baktığımızda yarım yatmış bir kadın ve yanında bir topuklu ayakkabı. Sanki e, işe iş haberi bekliyor da beklediği gibi gelmeyecek ya da gelmemiş gibi ya da beklediği bir iş e, sizin istediğiniz gibi sonuçlanmıyor gibi, sonuçlanmamış gibi duruyor arkadaşlar. Topuklu ayakkabı ters dönmüş ve bu kadın yarım yatıyor şu anda. E, tam böyle hani e, işlere konsantre ol, olması gerekirken şu anda yan yatmış, yani hevesi kursağında kalmış bu kişinin. E, yarım kalmış. Bu iş yarım kalmış arkadaşlar. Tamamlanacak mı diye soruyorsanız bu beklediğiniz işin e, aynı iş mi yoksa farklı bir iş mi, bunu zaman gösterecek ama ben farklı bir iş olacağını söylüyorum arkadaşlar. Yani sizin beklediğiniz haberin yarım olması e, orada kalsın arkadaşlar. Belki de hayırlı değildi. E, ama siz başka bir işte hayırlı olacaksınız arkadaşlar. Şu anda öyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz, tamamen işle alakalı.
İki kafadar baş başa vermişsiniz. Bir şeyler konuşuyorsunuz. Ee, yani bu konuşmalarınız bence bir kadınla alakalı arkadaşlar. Ee, ya da çok yakın bir arkadaşınızla alakalı ama bir kadın. Ee, bu kadınla bu kadının size alıp veremediği hiçbir şey yok. Onu söyleyeyim. Sizin de olmasın çünkü bu kişinin ağzından duymadığınız şeyleri ya da bu kişinin ağzından çıkmayan şeylere size başkaları iletebilir. Kesinlikle inanmayın. E, çünkü inandırıcılığını kaybediyor bu aracılar. Yani git gel laf götürerek e, resmen dedikodu peşindeler. E, o yüzden çok da taviz vermeyin. Siz bu iki kafadar e, çok maceracısınız. Onu söyleyeyim. Macera yaşamayı seviyorsunuz. Heyecanı seviyorsunuz. Ve bu aralarda o, o heyecanların tam üstündesiniz sevgili arkadaşlarım. Tam üstündesiniz. Şimdi bakın iki yol ayrımı. İki tarafta tertemiz. İster sağa gidin, ister sola gidin arkadaşlar. Yani hani bir orta yolda bir uzaklıkta bir yolunuz var. E, bu yola gidip gitmemek arasında bazı çekimser kalıyorsunuz ama gitseniz de hayırlı, gitmeseniz de hayırlı. Çok da kendinizi zorlamayın. Çünkü e, bakın iki tarafı da tertemiz çıkmış. Yani sağa da gitseniz temiz, sola da gitseniz temiz. Hiçbir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar şu an itibariyle. İki eli cebinde sanki dünya kadar dedikodu duyan bir baba ya da büyük bir abi olabilir hanenizden. Çok laf duyuyor. Yani kendi ailesinden sizinle alakalı e, aslına bakarsanız o erkek kendi ailesinden şu anda koruduğu kendi ailesi için dünya kadar laf duyuyor. Ve kafası öne eğilmiş. Önünde de bir ton laf çıkmış arkadaşlar. Yani hani yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal olayı var ya, bu kişi işin içinden çıkamamış. Ee, ve bu kişinin sağlığı gitgide kötülüyor arkadaşlar. Yani psikolojikman strese bağlı olarak bazı sorunları çıkabilir. E, ve bu kişinin e, daha fazla bu kadar lafı duymaması gerekiyor. Çünkü gerçekten sıkıntıda ve sıkıntıda olduğu için de kimseye de bir şey diyemiyor. E, çünkü sakin yapıda, yani çok e, böyle agresif bir insan değil. Ha, inadı var, o ayrı, ama çok da agresif bir insan değil arkadaşlar. Şimdi burada bakın E harfi ve bunun yanında bir telefon haberi bekliyorsunuz. E harfli olan kişiden. on günden beri bekliyorsunuz arkadaşlar. Yani on günden beri sizin işlerinizle alakalı artık o konular neyse onlarla ilgili bir telefon bekliyorsunuz. Ee, ve gelecek mi diye merak ediyorsunuz. Hani telefon elinizde bekliyorsunuz. Evet, gelecek arkadaşlar. Ben sizin istediğiniz gibi o telefon haberinin geleceğini söyleyebilirim. Hem de bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Etrafınız karışık, apartmanınız karışık, sosyal ortamınız karışık, iş ortamınız daha yeni sakinlemeye başladı. Yine bir karışıklık, bir dalga geliyor arkadaşlar. E, ikinci dalga diyelim biz de ona. Hazır bu virüs varken ikinci dalgayı biz de konduralım bakalım. E, var. Muhakkak ki var. Hatanın yüzde ellisi sizdedir, yüzde ellisi onlardadır ya da yüzde otuzu sizdedir, yüzde yetmişi onlardadır. Etrafınızda bir dalgalanma var şu anda. Bu dalgalanma Kasım'ın ilk haftasına kadar devam edecek arkadaşlar. Yani e, bir anlaşamamazlık var, bir duygu karmaşalığı, ifadeyi kendinizi iyi ifade edememe ya da karşı tarafın kendini iyi, iyi ifade edememesi. Bunların hepsini yaşayacaksınız. E, ve Kasım'ın ilk haftasına kadar e, bunlar gündemde olacak. Daha sonra sakinleyecek. Tabii ki karşılıklı konuşmalardan sonra karşılıklı e, her şey gün yüzüne çıkacak. Ama şu anda böyle bir karışıklık söz konusu ve Kasım'ın ilk haftasına kadar e, bu karışıklık devam edecek sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda gün yüzü görmemiş bir kadın. Yani varsa yoksa evde, ev işi, yemek, eş, çocuklar, gün yüzü görmemiş. Evet, bu belki eşten kaynaklanıyor olabilir. Eş belki çok sıkıyordur, çok kıskançtır ya da çok farklı duyguları vardır. Hem şiddete meyilli bir erkek hem de gün yüzü göstermiyor bu kadına ve bu kadın şu anda belki on yılın üstünde bir evliliğiniz var. Belki de on yıllık bir evliliğiniz var. Sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Ailenizle bile yeri geliyor konuşturmuyor. Konuşsanız bile çok uzun sürdürmüyor. Dırdır yapmaya başlıyor, konuşmaya başlıyor. Yani bu tavırlarınla tabii ki itici olmaya başlamış sizin gözünüzde. Ee, sevginiz kalmamış ama çocuklarınız için duruyorsunuz arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, ve diyorsunuz ki ailem bana sahip çıksa, ailem benim arkamda dursa ben bunu bir dakika çekmem. Bırakır giderim diyorsunuz. Ve bu da bunu bildiği için şiddete meyilli zaten arkadaşlar. Yani siz e, ağzınızla kuş da tutsanız bu kişiye yaranamayacaksınız. E, zaten evlendikten bir iki yıl sonra hemen başlamış herhalde e, bu tip davranışları. E, ve bu zamandan bu zamana çekiyorsanız sizde vallahi büyük peygamber sabrı varmış arkadaşlar. E, çok da çekilesi bir şey değil ya. Şimdi empati yapıyorum bunu yaşayanlarla. E, çok da olağan bir şey değil yani bu. Anormal bir şey. Ama e, siz beklerdiniz ki aileniz de sizin arkanızda dursun. Size göz kulak olsun, sapasağlam dursun. Siz de e, güvendiğiniz için onların yan, yanına sığınabilin, gidebilin. Ama ne yazık ki o desteği de görmediğiniz için şu anda o bulunduğunuz ortamda durmak zorundasınız. Her şeye rağmen sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Yani bir gelinlik giyilmiş ama bu gelinlik öyle böyle bir gelinlik değil. Normal beyaz renkli olur. Bu kapkara bir gelinlik. Yani e, yakın zamanda evlenen arkadaşlarım ya da e, şöyle söyleyeyim, bin bir pişman olmuşsunuz. Yani evlendiğiniz kişi sizi pişman etmiş. Hiç de böyle nişanlıyken ya da sevgiliyken görünen kişi gibi değil arkadaşlar. Çok farklı. Ee, belki yeni bir aylık, iki aylık, üç aylık evlisiniz. Daha bir yılı dolmamış. Ee, ve sizin burnunuzdan fitil fitil getirmeye başlamış. Ve gerçekten de e, insanların göründüğü gibi olmadığına bir kez daha inanmışsınız. Ve inandığınız için de e, çok fazla uzun bir evlilik e, geçirmeyi düşünmüyorsunuz bu kişiyle. E, neden? Seviyorsunuz ama siz o eski kişiyi seviyorsunuz. Şu anda o evin içinde yaşadığınız kişiyi sevmiyorsunuz. Ve bir an önce kendisini ya toparlayacak, e, kendine çeki düzen verecek ya da sizi kaybedecek arkadaşlar. Çünkü siz aklınıza koymuşsunuz. E, yani böyle bir kişiye ihtiyacınız yok sizin. Bu tipte bir insana ihtiyacınız yok. Zaten daha önce de kendi ayaklarınızın üzerinde duruyordunuz. Çok fazla bir şey değişmedi evlendikten sonra da. E, neye ızdırap çekesiniz ki? E, ya da neden sizin burnunuzdan fitil fitil getirsin? İşte bunların hepsi e, bir aileden kaynaklanıyor arkadaşlar. Aile bir çocuğu nasıl eğitirse eşine, çoluğuna, çocuğuna, etrafındakilere o şekilde davranıyor. E, ailede demek ki bir bozukluk var. E, ailenin ilk başta bir psikiyatra gitmesi lazım. Ondan sonra çocuklarını alıp götürsünler. Kimsenin başına da böyle turşuluk yapmasın kimse. Sevgili takipçilerim, canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.